Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mortal Kombat serimiz kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Eğer geçen bölüm hatırlarsanız arkadaşlar 5. hikayemizi yapmıştık. Orada Jade'i kontrol etmiştik. Şimdi bakalım başımıza neler gelecek. Umarım güzel, keyifli bir bölüm olur arkadaşlar. Serimize de böyle devam ederiz. Haydi bakalım 6. bölümle devam.
It's how you access incoming reports.
Ana tarafta savaş. Johnny Cage.
Swipe here to cross-check them with past reports.
Bakalım bu bölümde arkadaşlar başımıza neler gelecek.
The software can suss out the deltas.
Now that's progress.
Bunlar anlaşmaya başladılar gibi. Ana kız. Şimdi aha burada ikizler. Birinin genç <laughs> hali, birinin yaşlı hali. Pek anlaşamıyor gibiler ama dur bakalım ne olacak.
So, I married Lieutenant Princess over there. Always had a thing for blondes. Ever since Susie DiNardo.
Hiç genç haline benzemiyor ha.
Junior year. Take it from me, <laughs> you didn't miss much.
Ne oldu lan?
That woman over there, she's the real deal.
<laughs>
Oh, I got eyes, brother. As younger you, I solemnly swear to tap that at the earliest opportunity.
Bak laflara bak, laflara bak. Şimdi çakacağım sana, göreceksin. Herkes de duydu ha.
What? It's our destiny.
Oha.
Ah! Out. Ah!
<laughs>
How the hell do I ever sleep with that guy?
Şimdi fight.
Who's your father? I can't believe I just said that.
Look, my dad isn't the Johnny you know.
<laughs>
He grew up. I like to think you rubbed off on him.
Aynen, iyi adam etmiş bu arada adamı.
As a kid, I looked up to both of you.
My dad, your grandfather, was my hero.
Hareketlere bak.
Called me Private Pumpkin.
Her bal kabağı.
Huh. That's what you called me.
<laughs> Öyle mi demiş o da?
We should get back to work.
Aynen öyle. Haydi dönelim bakalım işe. Biz de acaba Johnny Cage Johnny Cage'e ne yapacak şimdi?
Biometric verification required. ID verified.
Biyometrik doğru mu?
General Sonya Blade.
Sonya Blade.
General Blade? Dad would be proud.
<laughs> Ne oldu lan? Ekranın içine girdi. Ne oldu orada? Sıkıntı mı var acaba yoksa?
Untrusted panties, older me, I'm a star.
Şey mi? Fotoğrafına mı baktı?
This is a military operation, not a movie set.
Sen şimdi nane yemedin mi Johnny Cage?
I'm only the best fighter here, but your daughter's got me sitting at the kids' table.
Uf.
Our daughter is CO.
<laughs>
A little humility might earn her respect.
Çok güzel tokatladı ama.
Dad always said, hungry people eat lunch, humble people serve it. Dad was an asshole. Hollywood made us an even bigger one.
Film setinde miydin lan sen eskiden? Galiba aynen arkadaşlar. Aha. <laughs> Bir tane daha çıkardı ya. Enayiye bak. Gel lan buraya. Ama hareketlere bak. Arkadaşlar bu bölüm Johnny Cage'iz galiba. Komple. Gel lan buraya. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Bunda özel bir şey olacağını düşünmüyorum.
Oğlum hadi lan Johnny Cage. Karşılık versene oğlum. Çok iyi. Oo. Seni bir tutayım böyle bir. Uf uf. Tam bir erkek dövüşü. Oğlum sen nesin lan böyle? Of. Ulan dua yanlışlıkla vurdun ha. Onu ben de dur yapacağım şimdi. Ne oldu? Aldım o kelleyi. Çok kolaydı bu arada. Oy. <laughs> Sen gel gel buraya gel. Enayi gel buraya. Çok iyi dövüyoruz bu arada. Oy. O da bizi dövdü. <laughs> Şu yumruklara bak. İlk defa hareketsiz dövüşler yapıyoruz arkadaşlar. İlk bölüm bizim bunun kızını canlandırmıştık ama onları silah falan kullanıyordu. Bunlar direkt yumruk yumruğa. Aha bu hareket ne lan? Dur şunu bir ne yaptık lan öyle? Ben de zannettim bir şey atacağız ama atmadık. Ultimizdeymiş bakalım. Tuhaf bir şey kullanıyoruz arkadaşlar ama onu çözemedim. Bu arada ulti boşa gitti. <laughs> Çok sıkıntılı bir yere vurdu. Ulan ultimiz de boşuna gitti. Ah be. Ulti kullanayım derken arkadaşlar yine her zamanki gibi. Gel lan buraya. Senin o gözlüğü ben bir kırayım da görsen. Ne yaptın lan sen öyle? Yok arkadaşlar yine yumruk yumruğa değil farklı bir şeyler kullanıyormuşuz. Gel gel sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Bu ne lan? Onu bir topuklayalım şuradan. Sakin ol oğlum. Tamam gel gel. Gel gel buraya. Tamam güzel tekmeler. <laughs> Çok iyi vurduk bu arada. Oy. Lan bir dur lan. Lan bir dur lan. Bak yine tamam oğlum bak sana affetmeyeceğim de. Sen şimdi naneyi yedin. Of. Çenesini kırdık onun. Efsane vurduk enayiye.
An old man just kicked your ass.
Easy. <laughs> Doğru bu arada. Tekmeleriz. Haberin olsun. Ulan silahımız varmış hiç kullanmadık ama. Ne oldu lan şimdi ağlayacağım mı?
You got lucky.
Aynen aynen. Ağzını ettik senin. Enayi. Güzel dövdük arkadaşlar bu arada. İçinden geçtik onu. Şimdi bu ablamız ne yapıyor bakayım? Ne incelediğini ben tam anlayamadım. Özelliklerine falan mı bakıyor?
O nasıl öldüğünü mü yoksa şey yapıyor? Aynen öldüğünü söylememiştik galiba.
You left me behind?
Lan biz seni niye geride
Excuse me?
My final mission.
bırakalım?
How did you... Shit. No, I'm not doing this.
He, bu yüzden şey yapmış.
Not now. Not with you.
Damn it, Cassie. You abandoned me?
Oğlum seni niye terk edelim lan?
To save the company! That was my order!
Who the hell gave you that order?
You did.
Sen verdin tabi, başka kim verecek?
Read the full report, Lieutenant.
Bir de geldi bizi suçladı ha enayi. Ulan kızın zaten yarası var. Aha.
Go to condition red!
Saldırı altındayız. Gelin lan hadi gelin.
We're under attack! Repeat, we're under attack!
Tamam bizim için kolay.
Yippee-ki-yay, right? Follow my lead.
Beni takip et lan. Genç Johnny Cage. Uf. Ulan tam olduğumuz yer patladı ha. Şansımıza. Kim lan bunlar? Haydut musunuz lan siz? Oo, bu şeyci, tüfekçi adam. Cowboy. Adını bilmem ama cowboy. Gel lan buraya, gel gel. Lan bunlar bizim zannettim, bizim değilmiş. Bu adamlar kendilerine ordu yapmış ya la. Bekleyin bekleyin, sizin içinizden geçeceğim. Ulan bunu da tamir etmişler lan. Oğlum çok da güzel yapmışlar ama ha, beyaz filan. Ulan sektör, ulan sektör, göstereceğim ben sana. Hadi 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 ekip, hadi hazırlan çabuk. Geliyorlar geliyorlar. Görüşeceğiz görüşeceğiz seninle. Hemen görüşeceğiz. Gelin lan gelin. Durun oğlum, daha sakin. Daha kapı açılmadı. Aha bunlar burada çatışıyorlar. Bir kolsuzlar. Hiçbirini vuramadılar. Hadi in biz dövüşelim ya. Hadi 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 hadi. Oy yanağını sıyırdı lan. Oha ikisi de hissediyor.
Oh, that's freaky like Friday. They shot our face, Johnny. They shot our face.
Vay, genç haline ne olursa yaşlı haline de kalıyor onda. Aha bizim Johnny Cage sinirlendi biraz.
Ah, he's gonna get us killed.
Aynen öyle. Şimdi o zaman o ölürse o da ölecek. Ya anasını satayım. Olaylara bak. Gelin lan gelin lan. Ulan ne kolsuzsunuz lan. Hadi gel gel oğlum gel.
Whew. Plenty Way of saying howdy, partner.
<laughs>
I was saying goodbye.
Ortak mıydınız lan yoksa?
Now, why is a nice Texas boy like Erron Black in bed with the Black Dragon? Older you works for Kotal Kahn.
<laughs>
He's one of the good guys, kinda.
When I pick sides, I pick a winner.
Hadi bakayım, göreceğiz bakalım oğlum.
Every time.
Gel bakayım Erron Black.
Fight.
Ya seninle bir aklını alalım da gör. Bak bize silahla vurmak yok ha. Oğlum ben ilk roundda arkadaşlar karşı takım bana niye neredeyse hiç vuramıyor? Bir süre en azından. Tamam güzel vurdu bu arada. Ağzını edeceğim senin, bekle. Uf, çok iyi vurduk. Bunun çok güzel skill'leri yok ya. Veya biz beceremedik bilmiyorum. Bak bir de bomba at. Oğlum sen kimsin lan bize bomba atıyorsun? Ulan 4 sağlığın kaldı. Ama Johnny Cage kazandı.
I'm the star.
Güzel. Adamda hala iş var ya bizim Johnny Cage'de. Gel bakayım oğlum. Of kötü oldu. Oğlum silahla vuracak lan adam. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum. Erkek erkeğe yumruk yumruğa dövüşeceğiz lan. Silah çıkarmak yok. Çakarım tekmeyi. Tamam güzel. Oy güzel vurduk. <laughs> Ah kötü oldu bu. Oy. Lan kaç hemen. Tamam güzel. Uf çok iyi dövdük bu arada. Yani ay ultisini de kullanmıyor. Neden kullanmıyor onu da anlamadım. Tamam. Easy. Erron Black'i aldık. Güzel. <laughs> Ulan hareket yapma.
Not my contract.
<laughs> Yaşlı başlı adam şimdi bayılacaksın.
You chose poorly.
Tamam güzeldi arkadaşlar. Sen seçtin kaybettin oğlum. Bakalım bizim genç Johnny Cage ne? Oo, bütün herkesi almışlar.
Cassie! Sonya!
Lan. Cassie. Vurulmadın değil mi?
Breathe, kiddo.
Tamam bir şey olmamış. Oğlum Sonya nerede?
They took Mom, Sonya.
I'll get her.
Merak etme onu halledeceğiz. Onu alacağız.
Can we find out where they've gone?
Buluruz buluruz. Bakalım nereye hemen. GPS takip.
Tarmac B.
Nereden anladın lan?
On it.
Tamam o bizde.
Keep her safe.
Bunu güvende tut. Cassie sen burada kal kızım. Sonya bizde. Haydi bakayım. Kahraman. Bak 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 nasıl koşuyor. Şunun galiba onun gençliğine bir şey olursa ileride de sıkıntı olur da burada ne varmış?
Ah.
Ne lan?
Ne yapacağız çok merak ettim. Oğlum Sonya'yı niye aldınız lan? Ne yapacak bu? Oy. Galiba biz bir şey robota falan mı dönüştük acaba arkadaşlar? Yani robot kıyafeti falan mı giydik acaba? Diye düşünüyorum ama. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Direkt araca binmişiz. Oy, tank mı bu? Tanka benziyor aynen. Haydi bakayım. İşlemez oğlum bunlar, işlemez bize. <laughs> Gülüşe bak. Hemen tabi topuk değil mi? Seni enayi. Vay vay, drift falan da atıyoruz arkadaşlar. Şu hareketlere bak ya. Kaçamazsın lan, gel buraya. Vur şunu totosundan. Allah. Arkadaşını çağırdı o da. Hangimiz daha iyi? Haydi bakayım. Vuruşacağız mı? Kaçacağız mı? Bana onu söyle. <laughs> Kaç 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 kaç. Kaç ulan. Fena vurdular lan. Kaçtı hemen enayi. Sonya'yı ne yaptılar acaba? Lan tekrar geliyor, kaç lan. Bu sefer taramalı. Hadi bakayım oğlum, ne yapacaksın? TNT falan mı koydu oraya? Galiba aynen. Hadi bakayım yaşlı kurt. Vay, aferin lan. Gel lan sektör buraya. Senin bir içinden geçir oğlum, gel buraya. Gel gel, sen şimdi nane yemedin mi?
Send another extraction vehicle.
You won't be online long enough for your friends to make it, Tinhead.
<laughs> Teneke kafa. Gel buraya lan. Oğlum hadi be Sonya, sen de kurtul şunlardan.
Johnny Cage. Cyrax defeated you when you were younger and stronger. As I am his superior, I am yours.
Gel de görelim lan. Krax bizi ne zamandı lan?
Forgetting the time I beat Shinnok mano a mano. Oh, wait. You were dead when that happened.
<laughs> Gel bakalım gel. Seni bir daha bir öldürelim. Sektör. Lan onu nereden buldun lan? Teneke. Nereden buldun onu? Oh, ya bak bunun bu hareketlerinden nefret ediyorum ya. Gel. Yani insanız lan. İnsanız oğlum biz, insanız, öyle yakmak makmak olur mu lan? Ha? Gel buraya bir seni ben bir tutayım. Ha, güzel. Aferin lan Johnny Cage. Ha, sen ha, tamam, ultisini de verdik buna. Tamam, bu arada az sağlık alacak büyük ihtimal. <laughs> <laughs> Oy. Çok iyiydi. Oy çok iyi vurdu bu arada. Ne oldu lan? Teneke. Oğlum hareket yapma, bacağın gidiyor ya. Bir de bak oradan küfür de ediyor. Teneke. Ha? Teneke. Of çok iyi dövüyoruz ya. Şunu bir şuraya bir yapıştıralım. Sektör. Sektörmüş. Oğlum seni tamir etseler ne olur lan? Oo bir şey yapacak. Oy hareketlere bak.
Martini shot.
Ah ulan ya. Damage almadan öldürecektik az kalsın arkadaşlar da. Teneke geber. Arkadaşlar çok kolay oldu ya bu.
Extra. Go back to the 90s.
<laughs> 90'lara girdim. Johnny Cage iyiymiş ya.
Who's next?
Sırada kim var lan?
I'm next. Hollywood.
Oğlum ateş ettiğini görmeyin bak. Gel lan gel gel. Ne yaptık lan? Zamanı mı yavaşlattık öyle? Haydi. Evet o yumruk geliyor. Uf. <laughs> Çok güzel vurduk bu arada. Oğlum yaşlı maçlı. Bakma biz öyle. Tek yumruk da alırım ha. Gel buraya gel.
Shit. As if throwback me wasn't bad enough.
Oh, it gets bloody worse.
<laughs>
Sonya and your little girl, they're gonna die.
Bekle bekle. Senin içinden geçeyim de görsen.
Right in front of you.
Kano gel buraya. Sıra sende.
Fight.
Arkadaşlar bu arada ben Johnny Cage'i... Bak gene aynısını yaptılar. Oğlum nereden çıkardın lan onu? Bu arada arkadaşlar ben Johnny Cage'i çok beğendim. Bu tabi nazar değdi. Şuraya bakar mısınız? Neyse sektörde de ilk önce böyleydi. Allah. Gel lan buraya. Of 91 sağlığım kalmış. Sıkıntı. <laughs> Bu hareket çok iyi ya. Bu harekete bayıldım. Alırsak buradan bizim için güzel bir şey olur ama zor. Çünkü çok az sağlığımız var zaten.
Nice bit of tucker.
Bekle bekle geliyorum. Bekle Kano. Ya bu double hareketler bizi bitiriyor arkadaşlar. Bloklayamak da çok zor oluyor bir yerden sonra. Çok iyi. Of çok iyi. Tamam. Ah bak. Tamam ama en azından çoğunu blokladık bak. Of çok iyi. Oğlum bak şekilli şukulu hareketler yapıyorsun bana. Ah be. Tamam çok iyi tuttuk. Bir ultimiz açılsa var ya. Ama onun da açıldı. Bu kötü bir şey. Tamam çok iyi. Tamam hadi bir kere daha. Çok iyi be. Helal oğlum be. Kano bekle bekle. Daha yeni başladık oğlum. Alacağım o kelleni senin.
Ah bak bu kötü oldu. Şurada arkada arabayı gördüm bu arada oraya. Uf. Al şunu. Tamam. Uf. <laughs> Çok iyi vurduk be. Şunu bir tutsam çok güzel olacak. Tamam tuttum. Çok iyi. Birazcık daha dövsek şunu. Bir ultimiz açılsa var ya. Tamam. Uf, onu tutturmadık ya orada. Çok iyi oldu. Aa. Oğlum. Oğlum bir dur be. Arkadaşlar bu nasıl bir... Adam öyle bir hareketler yapıyor ki. Bekle oğlum bekle. Sonunda full adam spam yaptı. Hiçbir şey yapamadım. Vuramadım.
They're gonna die right in front of your face.
Şeyim de açılmadı zaten. Ultim de. Gel oğlum. Direkt bunu alacağım. Atacağım. Tamam bu sefer ben attım. Bak bu adamların seri hareketleri, double hareketleri çok fazla vurduğu için arkadaşlar. Yani benimkinin var mı bilmiyorum. Yani yapamıyorum. Onu beceremedik. Ama onların double... Baksana şuraya arkadaşlar. 157 vuruyor adam. 3 darbe direkt. Şuraya bak. Ama be. Oğlum bak bekle bekle. Tamam. Tamam çok iyi. Tamam ona vurdurtmadık. Çok iyi oldu. Tamam mükemmel. Alttan üstten yapınca bu arada kafası mı karışıyor ne oluyor bilmiyorum ama iyi dövdük tamam. İlk yarıyı almamız güzel oldu. Gel oğlum buraya. Of çok iyi. Tamam. Ya bak bu hareketler beni bitiriyor ya. 203 vurdu. Şuraya bakar mısınız ya? Gel oğlum bekle. Şunu bir tutayım şöyle. Tamam çok iyi. Of. Bizim de işte böyle vursak hareketlerimizde. Kötü. Çok iyi. Şuraya bir yapıştır şunu. Ha, şöyle. Ne oldu lan? Az önce artistik yapıyordun. Alırız kelleni. Çok iyi bu arada.
No one threatens my family.
Kimse ailemi tehdit edemez lan. Hadi bakayım. Abini çağır abini. Ne? Oğlum bak olmadı bak bu şimdi ha. Ulan genç Johnny Cage. Alamadın o adamını.
Well, well. Got ourselves a full-on generation swap here.
Oğlum biz gencini öldürdük, sen yaşlısını öldürmen ha. Geldik. Aferin oğlum, gelin halledin şunları ya.
Don't think so. Between Ninja Mime and Lady Liberty, we've got all the leverage.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye ayrılıyorsun? Oğlum sık şunun kafasına ya.
We're leaving.
Ne oluyor lan? Aha, yeni bir ekip geldi. Oğlum hadi birini silah alsın ya veya sıkın. Olmadı ama bak şu an ekip. Lan genç. Genç Johnny Cage'i mi alıyor? Ne yapıyor? Aynen galiba. Sonya'yı da alıyor bir de. İki yenileri alıyorlar. Sen kimsin lan? Gel biz seninle de dövüşelim mi oğlum?
Kabal, go get my lesser half.
Kabal. Kabal mı? Bu böyle miydi lan bunun tipi?
And the base? Taken care of.
Aha, bomba mı döşediniz lan oraya? Oğlum sektöre de mi şey yaptınız lan aynısını? Şeyler yaptılar arkadaşlar ama çok çözemedim onları. Ulan adamın bacağından vurdular lan. Nasıl ama dövdük lan seni? Enayi seni. Güzel dövüştük de adamlar hile yaptılar. Silah sıktılar bize arkadaşlar. Olmadı bak bu şimdi. Ne olacak şimdi? Aldılar gittiler, bu kadar mıydı? Ama bizim ekibin de hiç kimsesi burada değildi ki ya. Burada olsalardı var ya. Ama sektör galiba burada. Ne yapacaksın lan? Uçağa mı atlayacaksın? Atlayamazsın ki lan, o kadar uzak. Dur bakalım. Denemedi. Gidiyordu. Son anda durdu bu arada. Oğlum hep aksiyon, hep aksiyon ya. Ne yaptın lan öyle? Takip cihazı gibi bir şey mi yaptın yoksa? Aynen. Aferin lan akıllı.
Let's go get them.
Aferin sana.
Anyone else hear that beeping?
Galiba bomba. Oğlum sektörü bombaya dönüştürmüş olmasınlar? Galiba öyle olmuşlar arkadaşlar. Ne oldu lan Raiden? Hoş geldin kardeşim.
Have I arrived too late?
Evet biraz geç geldin.
You're back in the nick of time.
Al şunu götür, al şunu götür, patlayacak yoksa. Tamam, koruma kalkanı güzel. Ha, ışınladık. Oğlum adamı canlı bombaya çevirmişler ya lan. Nereye geldik lan böyle? Aha, Scorpion. Selamünaleyküm kardeşim. Biz geldik.
Now that's what I call a miracle.
<laughs>
Yeah, Raiden. Thanks.
Ne demek, ne demek.
Grandmaster Hasashi, I humbly request the Shirai Ryu's hospitality. My Sky Temple has been compromised. There is no safer place for us to gather.
Aynen öyle Scorpion.
Lord Raiden, welcome to the Fire Garden.
Hoş bulduk, hoş bulduk Scorpion.
The Elder Gods are gone? Shinnok is Kronika's son?
Gitti ne yazık ki.
No wonder she sent the Black Dragon after me and Dad. We both kicked his ass.
Ama içinden geçtik ama işte böyle şeyler oluyor.
It is not vengeance that drives Kronika. She restarts history to balance light and dark among the realms.
What can we do, Lord Raiden?
Gather Earthrealm's forces. But that effort will be for naught if Kotal Khan's armies cannot join us.
Oha, Kotal Khan gitti.
Cetrion informed me that Shao Kahn has captured Kotal Khan. We must spare no effort to free him.
Oğlum Jade ne olacak o zaman?
Kung Lao and I will go. We will rendezvous with Princess Kitana.
Thank you both. May the Elder Gods protect... May you return victorious.
Aga be, ah be Raiden kardeşim.
You are passionate, Princess Kitana, but I am not persuaded.
Ben kimsin de beni tutukluyorsun lan?
Queen Sheeva, haven't your people fared better under Kotal Khan than Shao Kahn?
In some ways, but we can only guess.
Yaş geliyor Kitana. 7. bölüm belli oldu arkadaşlar. Bu bölüm bize güzeldi. Johnny Cage'le gerçekten güzel dövüşler attık arkadaşlar. Bayağı da güçlü çıktı adam. O beklemiyordum. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ben bu bölümde çok eğlendim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın sizden ricam. Serinin daha hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız lütfen belirtmeyi unutmayın yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.